Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Amerika Birleşik Devletleri ile İran'ın son dönemki ilişkileri. Biliyorsunuz e, İran'daki bu Hümeyni rejimini gerçekleştiren, Hümeyni darbesini yaptıran Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri Fransa'dan sağladığı bir uçakla Hümeyni'yi getirdi ve kendisine boyun eğmekten vazgeçen, nükleer tesislerini genişletip nükleer güç olmaya çalışan Şah Rıza Pehlevi'yi devirdi. Pehlevi çünkü Amerikan bu yöndeki e, red taleplerini kabul etmedi. Amerika faaliyetleri yürütme dedi ve Şah Rıza Pehlevi ona rağmen yürüttü ve devrildi. Ha, Şah temiz bir adam değil kesinlikle, Amerika'nın çok sağlam adamlarından biriydi. Ancak süreç içerisinde adam ülkesini birazcık da olsa bağımsızlaştırmak istedi. Bir insan ne kadar hain olursa herhalde eğer damarında biraz temiz kan varsa yine kendi ülkesi menfaatini düşünür. Neyse e, konuya gelin ve e, Hümeyni ile anlaştı Amerika Birleşik Devletleri. Hümeyni geldi. Hümeyni devrimden sonra İslam dünyasında kan akmaya başladı. Ve e, İran dininin, yani bakın İran Şiasıyla İslam'ın alakası yok. O mecusilikle İran milliliğiyle falan apayrı bir din. Hatta onlar Kur'an'da ayet eksik olduğuna inanırlar Şiiler. Ee, Kur'an'da birçok, e, birkaç ayetin, çok demeyeyim, birkaç ayetin e, çok farklı olduğunu söylerler. Yani şu an bütün Müslümanların inandığı Kur'an'ı eksik ve yanlış görürler. O yüzden Arap Şiasından, yani İslam Şiasından farklıdır İran Şiası. Ve e, Hümeyni geldikten sonra işte Afganistan biliyorsunuz süreç içerisinde, Libya, e, Yemen'de iç savaş, bugünkü iç savaş değil, daha önce de iç savaş yaptırdılar. Bu doksanların başlarında, seksenlerin sonu doksanların başı. Yani Hümeyni rejimi kurulduktan sonra İslam dünyasında arkadaşlar inanılmaz bir kan akmaya başladı. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana tam on milyonun üzerinde Müslüman İran'ın yardım ve desteğiyle ve bizzat içerisinde bulunarak katledildi. Afganistan, Yemen, Irak, Suriye, tabi önceden Lübnan bin dokuz yüz seksenlerden beri. Sadece bunlar resmi olanlar. Bir de Afrika'da yaptırdığı soykırımlar. Afrika'da İran'ın e, Amerika ile ortaklaşa e, Müslümanlara yönelik yaptığı terörist faaliyetler. Yani İran rejimi Amerika için bu kadar vazgeçilmez. Amerika'da İran için vazgeçilmez bir devlettir. Çünkü İran rejiminin sahibi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ve İran'da uzun süredir halk ayaklanmaları baş gösterdi. Eskiden on yılda bir yapılıyordu. Şimdi iki yılda bir halk ayaklanmaları yapılmaya başladı son on yıldır. Ve e, İranlılarla Amerikalılar bir ortak karara vardılar diye düşünüyorum. Siz perde önünde oynananlara bakmayın. Hem kitleyi e, baskılamak hem de e, Şia hilali de yaptıkları, İran'ın yaptığı çok büyük bir e, ciddi bir diaspora gücü oluşturdu. Buraları yavaş yavaş step by step, adım adım pasifize etmek için bir plan uyguladılar. Çok net söylüyorum. Komplo falan değil arkadaşlar. Ömrüm bu bölgelerde geçti. O yüzden cidden e, bir şeyler biliyorum. Yani görebiliyorum. O kadar söyleyeyim. Şimdi e, tabii Molla rejimi ne oldu? Amerika, düşünün, dün Amerika Birleşik Devletleri işte e, Başkanı e, Trump göreve gelir gelmez Obama ile İran'ın yaptığı nükleer anlaşmayı feshetti, tek taraflı çekildiğini söyledi ve İran'a yönelik çok ağır yaptırımlar yaptığını açıkladı. Bu arada İran bir bakıyoruz şiddetlendi. Ne yaptı? Suriye'de vahşetin zirvesini yaşadı. Bir milyon sivili, özellikle <clears throat> Allah cehenneminde ebed tutsun bu Süleymani e, ve Devrim Muhafızları denen dünyanın şu anda en büyük suç örgütü, terör örgütü olan Devrim Muhafızlarının gönderdiği terörist, militan teröristlerle e, Suriye'yi kan gölüne çevirdiler. Ve sonuçta Türkiye'nin bu projeyi bozmasıyla birlikte Suriye'de Amerikan planlarına karşı çıkmasıyla birlikte İran, Amerika ve e, çok açık söyleyeyim Körfez üçgeninde kurulan bu tezgah bozuldu ve Amerika Birleşik Devletleri yine ne e, ilginçtir. Daha önce dün anlaşmayı feshedip sözde İran'ı yalnızlaştıran ama İslam dünyası içerisinde kahramanlaştıran anlaşmayı iptal eden Trump şimdi yandım Allah, hadi anlaşalım yoksa vururum. O vururum da o kesinlikle göz boyaması. Buna emin olun. Kesinlikle göz boyama, çünkü İran'ın inandırdığı kitlenin sürekli şey domine kalması lazım, diri kalması lazım. Ay işte İran tehdit altında, rejim tehdit altında. Rejim tehdit altında evet ama İslami anlamda tehdit altında değil. İran halkı artık bunların nasıl nemene rezil varlıklar ve emperyalizm işbirlikçilerine olduğunu gördü ve ülkelerin bağımsız olmasını istemek istiyorlar ve iki yılda bir isyan ediyorlar. Daha önceleri ortalama on yılda birdi. Ve şimdi Amerika ile İran arasında Tahran nükleer programına ilişkin görüşmeler dördüncü turuna geldi. Görüşmeler İran'ın zenginleştirilmiş uranyum stoklarının, stoklarının sınırlandırılması ve iki bin on beş yılında kapsamlı ortak eylem planına yol açan görüşmeler olarak bize duyuruluyor. Şimdi süreç ve ton bakımından İki süreç radikal biçimden farklı. Birinci anlaşmayla şu anki anlaşma. O zamanlar birinci anlaşmada arkadaşlar İran yedi dünya gücüyle müzakere ediyordu. Hatırlayın, Avrupa Birliği, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri toplam yedi dünya gücüydü. Ve Türkiye ile Brezilya'da burada hakemdi. Barış <clears throat> gücü olarak, <clears throat> çok affedersin bu hastalık yine geri döndü. Barış gücü olarak e, bulunuyordu. Bugün ise nükleer programla ilgili anlaşmayı kimle yapıyor? Sadece Amerika Birleşik Devletleri. on yıl önce İran'ın siyasi elitleri ikiye bölünmüştü. O yüzden böyle dünyanın yedi gücüyle görüşmek zorunda kaldı Ali Hamaney. Kendisinin karşı tarafın cephenin çok güçlü olduğunu, farklı olduğunu vurgulamak için. Şimdi ise e, İran dininin lideri ve İran'ın fiili lideri Ali Hamaney arkasında bütün siyasi kadroları birleştirdi. Daha önceki anlaşma Hamaney'e karşı çıkıyordu, şüpheciydi, bilmem ne. Şimdi ise bu görüşmeleri bizzat istekleyen, destekleyen ve bu görüşmelere giden bütün zemini, bütün köşe taşlarını, bütün taşlarını, parke taşlarını düşen, döşeyen bizzat Ali Hamaney'dir. <clears throat> Bir zamanlar e, onun muhafız birliği olan e, devrim muhafızları kendilerine olası bir anlaşmanın kurbanı olarak görüyorlardı. İlk anlaşmada. <clears throat> Çünkü onlar çok karşı çıkmıştı. Bugün ise bu Devrim Muhafızları adlı terör örgütü bu anlaşmayı savunuyor, destekliyor. İran sokakları dediğim gibi bu değişimi yansıtıyor. Ee, yani sokak hep şey yapıyordu. Şimdi iki yılda bir İran ayaklanıyordu halk ve çok ciddi e, acı sonuçlarla, yenilgiyle sonuçlanıyordu. Şimdi ikinci Trump görüşmeleri başlayınca arkadaşlar İran'da e, İran'a gidip bilenler bilir. Her cuma namazından sonra bir slogan atılır cuma namazında, hutbeden sonra. Mergberg İsrail, Mergberg Amerika. Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika. Şimdi <laughs> bu e, şeylerde Tahran Cuma e, hutbesi, e, şey, Tahran Cuması şey kılınır. E, canlı yayında yayınlanır. Onu merak eden izleyebilirler bu cuma günü. Artık Mergberg Amerika yoktur. Yani kahrolsun Amerika yoktur. Amerika ölüm veya yoktur. Ee, o slogan kalktı. Mesela e, çocuklar bana gönderdiler. E, Tahran Üniversitesi'nin girişinde şey vardı. Amerikan bayrağı yerde vardı ve oradan geçen öğrenciler o bayrağa basmak zorunda. Çünkü başka geçecek geçecek bir alan yok. Amerikan bayrağının üstüne basarak geçiyorlardı. Onu kaldırmışlar. Ee, bir de mesela Amerika'nın istediği bir şeyler var. İşte sosyal hayattaki değişiklikler, alkole artık göz yumuyorlar. Yani tamamen göz yumuyorlar. Gibi gibi böyle e, İnsanın nefsine hoşuna giden şeyler ve Amerika'nın da çok hoşuna giden şeyleri karşılaştırıyor. Çünkü şu anda artık rejim öyle tıkandı ki Amerika açıkça bu rejimin yanında yer almasa bu rejim çökecek. Çok net söylüyorum. Mesela Amerika'nın beslediği C I A ajanı Çöregani veya C I A'nın ajanı olduğu iddia edilen sözde İranlı Azerbaycan Türklerin lideri Çöregani diye bir adam vardı. Çöregani'yi tasfiye etti, geri planda tuttu ve anlaşmayı adım adım hayata geçirmeye çalışıyorlar. Şimdi anlaşmaya dair bir umut bile e, İran ekonomisini güçlendi, şey hareketlendirdi. Bu süreçte riyal dolar karşısında İran riyalı veya onların tabiri tomen, İran tümeni yüzde yirmi beş değer kazandı dolara karşı. E, ve bu kapsamda ortak eylem planının yol açtığından çok daha bir yükselişe geçti İran ekonomisi. Düşünün arkadaşlar, e, Hamaney, yani daha dikkat çekici bir şekilde Hamaney bu değişime öncülük ediyor. Geçmiş konuşmalarında Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın torunu olan ve zulme teslim olmaktansa şehit olmayı tercih eden Hazreti Hüseyin'i övüyorlardı. Bu Şii Hilali, Şia ekseni ülkemizdeki Şia'nın tasmalı adamları ne diyor? İşte Hüseyin'i direniş, Hüseyin direniş. Hüseyin direni, Hüseyin'i direniş İran'la Amerika'nın e, bu nükleer görüşmeleri başlamasından sonra bu Türkiye'deki Şii camilerinde de bitti. Şimdi neyi konuşuyorlar? Hazreti Hüseyin'in e, kardeşi olan Hazreti Hasan'ı <laughs> anlatıyor Şia hutbe, İran Şiası hutbelerinde, Türkiye'deki camilerde de Hazreti Hasan'ı övüyorlar. Niye? Çünkü Hazreti Hasan barışçı bir adamdı. Yani savaşmayı istemiyordu. Yezid'le e, ve kardeşinin davetine de katılmadı. E, şey, e, abisinin davetine de katılmadı. O kaldı. Şimdi Hamaney, e, İranlılar artık Hasan'a sarıldılar. Kitle böyle uyutmaları lazım. Arkadaşlar gerçekten e, Marx'ın dediği gibi, ama Marx'ın o dediği cümlenin önü arkası var. Din ve ideoloji sadece din değil. Din ve ideoloji afyondur. Marx anlatıyor işte dini bir ihtiyaç olarak sosyoloji için önemli bir gelişme olduğunu, ama dini kullanmaya kalkıştığınızda din afyon olur. Marx'ın görmediği bir şey daha var. Sadece din değil, ideolojiler de afyondur. Kitleleri uyutma da, yani en sert uyuşturucu nedir işte o? Eroin içiyorlar ya, esrar mı eroin mi içiyorlar galiba. Neydi? Kokain galiba. Ondan daha ağır. Neyse, narkotik şeylerini, isimleri gerçekten bilmiyorum. Yani en sert içilen narkotikten daha uyuşturucu bir şey. Ve e, Hamaney Artık Hüseyin'e sarılmak, sarılmayı bıraktı, Hasan'a sarıldı. Çünkü direniş eksenine adlı zırvaya sarılıp devam edebilmesi hem onun için hem Amerika Birleşik Devletleri için, yani sömürgeci emperyalizmin için sürdürülebilir bir e, propaganda aracı değil. Şimdi Hamaney ve rejimi çok açık bir şekilde Amerika'nın uzattığı ele tutunup ayakta kalmaya çalışıyor. Çünkü Hamaney'in siyasi, ekonomik ve askeri açıdan rejimi tükendi arkadaşlar. Yabancı uydu istasyonları, V P N'ler bilmem ne, devletin bilgi üzerindeki kontrolü tamamen kalktı. Ve İran halkı artık bütün dünyayla çok rahat erişim sağlayabiliyorlar ve dünyadaki gelişimi çok hızlı takip edebiliyorlar. İran'dan milyonlarca insan kaçtı. Bunun yaklaşık beş yüz bini Türkiye'de mülteci durumunda. Yani mülteci değil, turist gibi geliyorlar. Kalıyorlar. Burada ev satın alıyorlar. İşte bir sürü faaliyetler var. Sadece Doğu illerinde değil, İstanbul'da da. İstanbul'daki yabancıların en az yüzde onu İranlıdır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. İran halkı kaçıyor çünkü dünyayı görüyor. Ve baktılar İran çöküyor. Şimdi Trump'ın iki bin on sekizde kapsamlı ortak eylem planından çekilip yaptırımları yeniden uygulaması başlamasından önce İranlılar dediğim gibi her on yılda bir protesto yapıyordu. Şimdi işte o bilginin önü açıldı ve açlık, yokluk daha da dibe dayanınca şimdi ortalama iki yılda bir e, isyan ediyor halk. Mesela o iki bin on beş yılında İran'ın, çok iyi hatırlıyorum, gayri safi milli hasılası Türkiye ve Suudi Arabistan'la eşitti. Türkiye ile Suudi Arabistan'la eşitti. Şimdi ise İran'ın gayri safi milli hasılası Türkiye'nin üçte biri arkadaşlar. O hale düştü. Düşün, petrol ülkesi, gaz ülkesi ama elektrikler kesiliyor. Direniş e, ekseni denen o zırva Amerika'nın bölge sömürgecileri ve emperyalistlerin bölgeye sömür, yerleşip hedefe koyduğu İslam ülkelerini parçalaması için gerekli bir siyasetti ve bu siyaset başarılıya ulaştı. En son Suriye'de e, on üç yıl uygulama çalıştı ama Türkler Türk duvarına çarptı ve şimdi yeni bir strateji geliştirmek istiyorlar. Onun için bu direniş ekseni zırvasını e, Hamaney'e dediler. Bırak kardeş, biz şimdi farklı açık açık biz oynayalım dediler. Çok net söylüyorum. Bakın, emin olun böyle. Şimdi İran dün şeytan, şeytanı buzorg denen e, dedikleri Amerika'ya, büyük şeytan dedikleri Amerika'ya İranlılar şimdi açık açık yatırıma davet ediyorlar. Gelin yalvarıyorlar. Şimdi e, görüntü bu. Böylece bakın Hamaney yenilgiyi bir erdem haline getiriyor. Yani bunlar algıyı çok iyi yönetiyorlar. Çok çok iyi yönetiyorlar. Yani Ekrem İmamoğlu bunların yanında şey kalır, çırak kalır. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Varlıklarıyla Amerika e, Yani varlıklarını Amerika'ya borçlar bunlar. Amerika Birleşik Devletleri bu rejimin arkasında çekildiği an, yani görüntüde önün e, karşısında ama fiili olarak arkasında çekildiği an bu rejim çökecek. Amerika ile daha önceki görüşmelerde engel olan vekil güçler artık eskisi gibi İran'da engel değil. İsrail'le, daha önce İsrail'le birlikte hareket ediyordu Körfez ülkeleri. Şimdi İran'ın yanında yer aldılar. Ne oldu ya? Ayetullahlar şimdiye kadar alçak ve dinsiz olarak suçladıkları Suudi Arabistan e, gibi ülkelerle, şimdi Suudi Arabistan yöneticileriyle sarmaş dolaş can, can ciğer kuzu sarması oldular. Onlar da İran ile Orta Doğu'nun geri kalanı ve Amerika arasında bir köprü görevi görüyorlar ve kendi rejimlerinin diktalarını e, sürdürmeye çalışıyorlar bu çöl firavunları. Bu arada Hamaney kendi sisteminin eski e, sözde e, Şii Hilali sistemini savunan isimleri tek tek temizledi. Cumhurbaşkanlığı için e, sertlik yanlısı kendi adamları olanı seçmedi. Mesut Pezeşkiyan'ı önerdi. Amerikan donanmasını batırmakla tehdit eden Devrim Muhafızları Komutanı Murtaza Kurbani vardı. <laughs> Ya bugün öğrendim. <laughs> İnan gülmekten yıkıldı. <laughs> Kurbani'yi bir ateş kulübünün başına getirmiş. Yani oradan uzaklaştırmış. Devrim muhafızlarını yöneten özel kalem müdürü Muhammed Bakri artık çok uzlaşmacı, böyle yumuş yumuş konuşuyor Amerika'yla, Amerikan barışıyla ilgili. Ee, ve adam ne yaptı arkadaşlar? Utanç verici bir şey. İranlar biliyorsunuz İslam öncesi tarihlerini hep ön planda tutuyorlar. İslam'ı İranlar kendilerine ayak bağı olarak görüyorlar. Bunu bizzat İran iki bin doksanlı yıllarda bir İranlı Ulaştırma Bakanı'ndan mıydı? Ulaştırma Bakanı bizzat ağzından söyledi. İslam bizi dedi geriye götürdü. Ve bu düşünün. O yıllarda rejim daha radikal sözde. Ee, ve bu şey e, Muhammed Bakri arkadaşlar e, geçtiğimiz günlerde İran'ın antik başkenti, İslam öncesi başkenti Perspolis'te sivil, sivil kıyafetlerle çıktı. Böyle halkın arasına karıştı, barış mesajı verdi. Hamaney bir politikacının çatallı diline sahip arkadaşlar. Çok zehirli dildir. Hazreti Hüseyin'i anarken de zehirlemek için arar. Hazreti Hasan'ı anarken de zehir için arar. Hazreti Hasan'ın barışının geçici olduğu ve koşulların bir ürünü olduğunu söyle bu çatallarını kullanıyor. Yalan kitleleri uyutuyorlar. Ancak düşmanları rejimini koruyacaksa barış için anlaşmaya hazır olduğunu söylüyor. Yani düşünün. Hamaney o gördüğümüz radikal, sert devrim muhafızlarını, o siyasileri falan hepsini evetçi haline getirdi. Hepsi Trump'ın Trump'la görüşme yanlısı oldu ve tamamını susturdu.
Ee, bu arada bir bilgi ne kadar doğru, Middle East, Middle East Eye'de okumuştum. Ee, Trump Hamaney'e gönderdiği mektupta Farsça'da çok özel bir hitap vardır. Azizem. Türkçe, Türkçe'ye de girdi. Ee, Trump azizem diye, azizem diye başlamış mektubuna. Bu azizim çok sevdiğin insana söylersin. Eşine, sevgiline ve onlar kadar değer verdiğin insana söylersin. Trump da <laughs> Hamaney'e azizem diye başlayan mektup göndermiş. Evet, e, artık çok net görünüyor. Hamaney dikta rejimini Amerikalılar bir kez daha bu sefer Trump'ın eliyle ayakta tutmaya çalışacaklar. Bakalım İran halkı buna ne kadar evet der. Arkadaş, açlık ve yokluk her herkese her şeyi yaptırır. Sırf bu açlık yokluktan kurtulalım diye İran halkı da bir süre bu rejimin e, bu yüzüne evet diyecektir diye tahmin ediyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.